Merhaba sevgili aslanlar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım olabildiğince iyisinizdir. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. İlginç. Kupa yedilisi kapı kartımız. Ne demek bu kapı kartı? Hepsine çıkan enerji, hayal dünyası, fantezi dünyası, birden çok seçenek, ilgi, alaka, ne yapacağını bilememe. Hepsine e, okeyiz. Hepsinden biraz var. Yakın geçmişiniz kupa üçlüsü, değnek sekizlisi, kupa dörtlüsü, şu anki durum, son hüküm, kupa altılısı, tılsım dokuzlusu, sizin kendi enerjinizde, değnek yedilisi, kılıç onlusu ve tılsım beşlisi. Yakın geçmiş çok açık ve net. Kupa üçlüsü ve onun bir üzeri olan kupa dörtlüsünün arasında değnek sekizlisi. Seçenekler dedik. Aslanlar cazip olabilirsiniz. Teklifleriniz çok olabilir. Göz dolduruyorsunuz muhtemelen. Ama siz e, çok da alakadar değilsiniz gibime geliyor. Yani büyük bir ilgi altında olabilirsiniz. Ha, niye kapalısınız bu tekliflere bilmiyorum. Yakın geçmiş. Belki de o dönemi bitirdiniz. O dönemi belki de bitirdiniz dediğim yerde son hüküm. Bir karara varılmışa benziyor. Kupa altılısı ve tılsım dokuzlusu. Kupa altılısı ne anlatıyor? Tılsım dokuzlusu ne anlatıyor? Bitirmeye çalıştığınız, sizi bitiren, sizi yerle bir eden biriyle tekrar bir şeylere başlamak. Kusura bakmayın. Ee, yok canım Allah kurtardı beni zaten nedir filan diye ama işte kartların yorumu o barışma anlamına gelen kartlardan biri olmak zorunda değil. Ya sadece kompozisyon içerisinde öyle yorumladım. Ya da bekarlık sultanlıktır. Şimdi bu kadar seçeneğin içerisinde sizi ihanet etmiş, sizi üzen birine tekrar bir şans vermek de ne bileyim. Hiç aklımın işi değil ama kartlar. E bakalım ek deste belki bu yorumumuzu biraz şey yapacak, tersinleyecek. Görelim bakalım. Kupa üçlüsü neden orada? Kılıç dörtlüsü, büyücü, değnek kralı. Yeni başlangıçlar, heveskar başlangıçlar ve şey yani kararlı da bir başlangıç. Değnek kralı işte koçun, yayın ve aslanın kartı, kral enerjisi.
Ne yaptığını bilir krallar. Şeydir, yamuk da yapmazlar. Değnek kralı bile olsa. Ee, bir dinlenme anından sonra tekrar buna dönmüş olabilirsiniz diyeceğim ama zannedersem yine sizi çeken enerjiler bunlar. Ortamlara, arkadaşlık ortamı, çıkmalar, flörtler her neyse ama siz pas geçiyorsunuz nedense. Bir konuda iyileşmediğinizi düşünüyorum ben. Şuradaki enerjiyle galiba o bunlara karşı koyuyorsunuz. Peki, eyvallah. Değnek sekizlisine bakalım. Güzel. Aslında güzel değil ama açılımımız açısından güzel. Yorumumu çünkü perçinliyor bu kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü geldi. Değnek altılısı. Dediğim gibi nedir bu ilgi alaka? Yorum bırakın. Abartıyor olabilirim. Sizin ilgilendiğiniz biri varsa bu arada onu da söyleyeyim. Belki de onun enerjisi bu. Bir ilgi alaka var. Şimdi değnek altılısı zaten onu söylüyor. Göz önünde olan biri. Ama sorun bu göz önünde olan kişinin ömrünün sonuna kadar bu ilgiye aşikar, bu ilgiye <laughs> aşina, bu ilgiye e, mazhar olacağını düşünerek kendini kapatması. Biraz bencillik var. Duygusal bencillik var. Kendi bana ne ya, istemiyorum. Küstüm küstüm oynamıyorum gibi bir şey. Kupa dörtlüsü iki kere orada. Peki. Şimdi kupa dörtlüsüne gelelim bakalım. Temel sebebini öğrenelim onun. Beklediğimiz gibi kupa kralı geldi mi? Geldi. İkinci kral alındı. Kılıç yedilisi ve değnek beşlisi. Şimdi kılıç yedilisi ve değnek beşlisi. Pis kartlar. Kendini kandırma. İçinizde aşk potansiyeli var. Ya sizi yerden yere de vuruyorum böyle, kusura bakmayın ama orası bana şeyi söylüyor. Belki de bu hayatınızdaki kişinin enerjisi. Tekrar edeceğim. Lütfen kendinize göre yorumlayın. İşte kupa kralı orada potansiyelin farkında. İstediği zaman çapkın bir kral, istediği zaman duygusal bir kral. Bunların ikisini de harmanladığı zaman aslında kandıramayacağı, <laughs> tavlayamayacağı insan yok ama kendi içinde ne kadar bu ona mutluluk getirmiş. Biraz böyle bir uyanış mı yaşadınız bilemiyorum. Son hüküme gelelim. Neyin kararına vardınız? Kılıç kralı, bir kral daha alındı. Kılıç dokuzlusu ve ölüm kartı. Valla alınan karar neye yönelik bilmiyorum ama bir bitiş. Çok açık ve net. Mantıkla verilen keskin bir bitiş. Çok ani. Neydi o? Siz söyleyin. Kupa altılısı. Kılıç ası, kupa yedilisi. İmparator. Bir de imparator geldi. Sizden önce yengeçlere bakıyordu. Onlar da bu kralları ve imparatorları aldı. Ardı ardına yapılan açılımlar birbirini genelde etkiler. Şimdi kılıç ası bana kalırsa şurada hani bir ihtimalden bahsettim ya, geri dönme, başlama vesaire. O sizi sürüncemede bırakmışa benziyor ama son kertede ağırlığınızı koymuş. Belki de o yeniden başlama ümidi olan şeyi kestirip atmış olabilirsiniz. Çünkü yanındaki tılsım dokuzu bekarlık, sultanlık. Yani ben kendi hayatıma geri döndüm.
Ama kendi hayatınıza geri döndünüz ama bir aşk, ilanı aşk var burada. İşler karıştı. Bu, bu hikayede ben birden fazla kişiyi görüyorum. Ee, aynı kişiye ikinci şansı verip yeniden bir şeyleri tamir etmek bir yana, bu kişiyle alakası olan biriyle yepyeni bir aşk. Hiç sevmem Dallas var şeyleri ama bu böyle, tarot böyle bir şey ve hisler de karışınca bu dilimden bu çıktı. Ne diyorsun, böyle bir şey var mı yok mu? Kendinizi şu an pinçikliyor olabilirsiniz ama ha, böyle bir şey ilk etapta aklınıza gelmediyse de çok fazla aklınızda yormayın. Yazık aklınıza. Yani hiçbir tarot için <laughs> değmez. Gelelim kendi enerjinize. Değnek yedilisi, kupa altılısı, tılsım onlusu, olala. Kılıç altılısı. Yok efendim. Yani ben o barışma marışma yok. Bitti gitti. Defans sağlam. Ben acılarımdan kurtuldum. Peki kılıç onlusu. İkisine beraber bakacağım. Kılıç onlusu, tılsım beşlisi. Ee, çok güzel. Tılsım onlusu ve tılsım beşlisinin üzerine starın, aşıkların ve tılsım kraliçesinin gelmesi fevkalade. O acıların bittiği, iyileştiği ya da ona duyulan iyileşme enerjisinin tavanda olduğu söyleniyor. Ve aşka dair de en önemlisi ümidinizi kesmemişsiniz. Fevkalade. Kupa yedilisi. Ben kupa yedilisi gelmiş mi diye şurayı bir bocaladım filan az önce de. Şuradaymış, kapı kartınızmış. Hadi bakalım. Denge kartı, güç kartı sizin kartınız ve e, son hüküm kartı. Son hüküm burada mıydı? Buradaydı. Evet, o her şeye başladığımız yer neydi? Seçenekler, opsiyonlar, kafa karışıklığı vesaire vesaire. Bana kalırsa her şeyden önemlisi hayatınıza giren, çıkan vesaire vesaire bir sürü şey olurken yan tarafta bu uzun süreçte her şeyden önemlisi kendinize olan özgüveninizi geri kazanmanız. Fevkalade tebrik ediyorum sizi. Ee, zor bir süreçten geçip bütün her şeye göğüs gererek, e, doğruyu da yanlıştan ayırmaya çalışarak aslında kendi içinizi çözmüşsünüz. E, hayırlı olsun. Benden bu kadar sevgili aslanlar. Beğenin, paylaşın, yorum bırakın. Teşekkür butonuna basın. Sevgiler, bay bay.